Türkiye'de VIP aracı olarak kullanılan ve Almanya'da inşaat işlerinde kullanılan araçları göstereceğim. Haydi başlayalım arkadaşlar. Bu şekilde bir Mercedes'in minibüsünden başlıyoruz. EQV 300L Distronic 360L. Hemen modeline bakıyoruz. Özelliklerine. 2020 model, 30.000 kilometrede, Elektrobetrieb otomatik, 204 PS. Toplam götürebildiği ağırlık 3500 kilo. Ve bu aracın fiyatı 45.360 euro arkadaşlar. 45.360 euro ve aylık 670 euro taksit alabilirsiniz. Bu şekilde garantilerine bakalım. Bu aracın garantileri 24 ay araba garantisi, 12 ay mobilitet garanti. Yani full size bütün aşağı yukarı servislerini, garantilerini, bütün her şekilde indirim yapıyorlar ve garanti veriyorlar bu araçta. Hemen içine geçiyoruz. Bu şekilde elektronik Mercedes'in minibüsleri, elektronik aracı, yeni modellerden bir tanesi. Vitesi harika gözüküyor. Bu şekilde. İçini detaylı inceleyelim. Koronadan sonra minibüslere olan talep arttı dünya genelinde. İnsanlar evlerini bırakıp karavanda yaşamaya başladılar. Bu tabii karavan için biraz küçük bir araç ama siyah cam şu şekilde. Rengi harika. Fakat normal iki kişilik bir aile için, normal hafta sonu gezileri için falan kullanılabilir. VIP araç olarak kullanılabilir. Özel araç olarak kullanılabilir. Her şekilde kullanabilirsiniz. Arkadan böyle. Mercedes'in EQV 300 modeli. Arkadan büyük bir camı var. Arkadan da ön ve arka park hilfesi var. Yani yandan açılır kapılar bu şekilde. Güzel bir araç. Siyah kaplı. Bunu modifiye edebilirsiniz. Değişiklikler yapabilirsiniz. Evet, hemen yan tarafta Mercedes'in yine beyaz bir 4 Matic'ini görüyoruz. Ve 300 dizel. Bu dizel bir aracı. Yine arkadan böyle büyük bir cam var arka tarafta. Siyah cam. Şöyle. İçi böyle. Yine vites topuzu falan çok harika. Navigasyon sistemi var.
Direksiyondan kumandalı her şey otomatik. Mercedes'in zaten çoğu araçlarında genelde otomatik her şey. Şu şekilde çok geniş duruyor. İçi hala tam yapılmamış gibi gözüküyor. Arka siyah cam olduğu için göremiyoruz. Fakat bunu daha da değişiklik yapabilirsiniz. Bu şekilde otomatik yağmur sensörü, ışık sensörü, önden böyle Mercedes'in güzel bir araçlarından bir tanesi. Hemen fiyatına bakalım. V300 Avantgarde Edition 4M diye geçiyor. 2022 model, 46.000 gitmiş. Dizel, otomatik, 237 PS. Motoru da güçlü bu araç için. Toplam götürebileceği ağırlığı da 3 ton. Hemen fiyatına bakalım. 76.480 euro. Aylık 950 euro taksitle alabiliyorsunuz. Faiz oranları da 3.99. Mercedes yakınlarda olduğu için fabrikası Stuttgart'ta. Burada hemen ön tarafta yine sensörleri var. Zaten bildiğiniz Mercedes'in fabrikası Stuttgart'ta. Münih'te olduğumuz yerde BMW'nin fabrikası var. Zaten üçgenin içindeyiz biz. Ingolstadt'ta Audi, Münih'te BMW, Stuttgart'ta Mercedes. Evet, Mercedes'in hemen diğer aracına geçelim. Minibüsüne. Önden böyle. Yine bunda sensörler falan var. Çoğu otomatik zaten. Bu ne olarak geçiyor? Mercedes'in minibüsü V250 Edition Lang Navi Sport paketi geçiyor. 2020 model, 50.000 kilometre gitmiş. Dizel Betrieb, otomatik, 190 PS bu araba için ideal. Fiyatı 54.890 ve 760 euro taksitle alabilirsiniz. Bunlarda da yine her türlü garanti, katlanabilir camlar var. İçi böyle güzel gözüküyor. Otomatik zaten çoğu. Navigasyon. Güzel geniş arka siyah cam. Sürmeli kapı. Jantlar böyle. Güzel. Bu şekilde arkadan böyle. Ön ve arka park kilitleri var. Yağmur sensörleri var. Bu V250 dizel olarak geçiyor. Hemen şurada bu Smart araya koymuşlar. Bunların fiyatları yazmıyor ama çok güzel değil mi? Mini bir araç. Bu yeni başlayanlar, yeni ehliyet alanlar genelde burada kullanıyor veya yaşı küçük olan kişiler kullanıyor bu şekilde. Güzel araç ama fiyatı yazmıyor. Hemen şurada Mercedes'in diğer bir aracına, minibüsüne bakıyoruz. Önden böyle.
Yandan böyle Vito. Hemen bakıyoruz fiyatına. Vito 116 Tourer Base K 2018 model, 44.000 kilometre gitmiş. Dizel araç. 163 PS. PS'i normal. Götürebildiği ağırlık 3000 kilo, 3000 kilo. Fiyatı 30.000 euro ve 359 euro taksit alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Yandan böyle. Sürmeli yine klasik. Bunda navigasyon sistemi yok. Ama içi yine fonksiyonları bayağı geniş. Sadece navigasyon sistemi yok. Bir de otomatik değil. Hemen bundan bakalım. Arkadan böyle. Yani ilk başlangıçlar için bu araç ideal, ufak tefek işler için. Ya da artık özel olarak mı kullanacaksınız? Kendi işiniz mi için kullanacaksınız? Aslında VIP araç bile olabilir bu. Şu şekilde. Biraz modifikasyon iç ve dış. Güzel bir araca benziyor.